Canım benim, canım. Hazır mısın? Geliyorum. Evet canlarım benim. Akşam saat şu an 9'a az kalıyor. Otobüsü bekliyorum. Otobüse biniyoruz. Tahran'ın tam göbeğinde düşeceğiz. Canlarım benim, çok özlemiştim seni. Yolculuk bayağı başlandı. Bisikleti özlemiştim. Sizin güzel yorumlarınızı, güzel fikirlerinizi de özlemiştim. Otobüse bineceğiz. 900 kilometre ileride düşeceğiz. Tahran'dan yolculuğumuz başlayacak. Bombastik yolculuk bu saniyeden itibaren başladı. Neşem çok yerinde çünkü bisikleti özlemiştim. Allah kömək olsun.
سن ده بیر دنه زاد توروندان عکس سالدی دا، سیامک.
<laughs>
عکسی آبیدین سونرا بیلندن بتر ده.
Yetiştik dostlar.
هله سیامک، من اؤلوم اینانمیردیم یوخلامیشام.
Burası da Tahran'ın otogarı.
نییه آخی؟
Dünya otobusu var. Dünya o kadar otobüs var.
یاد وئرمه‌میشدین.
ها؟
یاد وئرمه‌میشدین.
نمنه‌دیر؟
یاد وئرمه‌میشدین.
Otobusu park etsinler. Şu an benim bisikletim şurada. Alıp ondan sonra burada bir depo var. Şurada. Burada bir depo var. Depoya bırakacağım. Sonra benim işlerim var Tahran'da. Tahran'da işleri halledecek. Ondan sonra yolculuk başlayacak. Nasılsın Karabala? Hazır. Hadi yine aşağı. Yetiştik. Bisikleti şurada bir depoya bıraktım. Üzerine bir poşet çektim. Sabah saat 7'de gelip alacak. Şu anda saat 9.30. Bisikleti güvenli bir yere koydum. 100 bin tümen de para aldılar. Yani bu otogarların depolarına, yani yük geliyor ya, mal geliyor. Malları bu depolara boşaltıyorlar. Buradan insanlar geliyorlar. Kargoları, ne halleri oluyor, otobüsleri ve bile buradan alıyorlar. Bisikleti buraya bıraktım. Niye? Çünkü ben şu an Tahran'dayım. Tahran'dan Kerec'e doğru gideceğim. Kerec'le Tahran'ın arasında en az bir 45-50 kilometre mesafe var. Mesafeni boş ver. Feci şekilde trafik. Büyük bir şehir. Ve bura İran'ın en büyük otogarı, otobüs otogarı diyebileyim. Dünyalar kadar şey var, otobüs var. Dünyalar, yani saysam belki, nasıl size söyleyeyim, 1 milyon otobüs olabilir. Bütün İran'ın her noktasında desen, güney tarafından, kuzey tarafından, Güney Azerbaycan'a, Türkiye, Gürcistan'a, Ermenistan'a, Azerbaycan'a bir sürü buradan otobüs gidiyor. Yani İran en yüksek ve en büyük kalabalık otogarı diyebilirim. Gidiyorum Kerec'e. Kerec'e dostlarım bir tanesi beni misafir edip bayağı ısrar edip gelmesen olmaz, olmaz, olmaz. Ona göre sabah bisikleti buraya bıraktım. Gidiyorum Kerec'e. Kerec'den sabah taksiyle, otobüsle Tahran'a geleceğim. Tahran'dan bisikleti buradan alacağım. Sabah 7'de buradan yolculuğumuz başlayacak.
Otogarın ismi Azadi isminde bir ismiydi. Otogar çok büyük yani, öyle böyle diyeyim yani her bir sokakında en az 1000 otobüs dayanır. Her bir sokakında en az 15-16 sokak var ki sadece otobüsler park ediyorlar. Yolcu yukarıda vuruyorlar ve park eden yerleri aşağı kısmı da feci büyük yani, öyle böyle değil. Yani böyle bir büyük otogar belki ilk defa da görüyorum.
به هر رنگ میشه. به هر رنگ.
Burası da full taksi deposu. Taksi deposu dediğim yani Tahran'ın, Karac'ın neresini deseniz burada taksi var. Sıra sıra. İlk arabadan yendim, ikinci arabaya biniyorum şu anda. Tahran o kadar büyük bir şehir olduğu için o kadar trafik, o kadar araba çok. Sizler benden daha iyi bilirsiniz. Bir kalabalık şehirdeki araba çok olsa onun şoförlüğü de daha böyle şey olar, çok sert olar. Burada arabanı öyle bir kullanıyorlar ki niye? Çünkü gece gündüz bu sokaklar, gece gündüz bu caddeler hep trafik olduğu için bir sürü böyle viraj atlıyorlar. Elleri yatıp. Hepsi profesyonel olup hepsi. Burada caddeden sağdan sola geçmek büyük bir hikaye ya. Çok da hızlı geliyorlar. Öyle böyle değil ya. Kaçacağım vallahi. Bundan sonra kaçacağım. Bak 1, 2 olmuyor abi. 1, 2, 3. Koş Tarkan'ım. Abi koşamıyorum. Bu kere gideceğim. 1, 2, 3. Allah Allah. Eli boş gitmeyelim. Ya tatlı alalım ya da onların kendilerine bir hediye alalım. Yani küçücük bir hediye de olabilir, küçük bir tatlı da olabilir. Ne oluyor olsun. Ama acayip tatlıları var. İçeriye bakalım ya. Oo, çok güzel. Bu harika. Bak üzerine çekirdek tohumu serpipler ekmekin lavaşı. Oo, harika, süper tatlılar var. Ne alalım hiç bilmiyorum.
Aklımızı almışık, sakin sakin gidiyoruz. Bir ülkede mazot ucuz olsa araba çok olur. Herkes kendi başına bir kişi bir araba kullanıyor. Yani toplu taşımaya binmeyenler. Toplu taşımaya binmeyenler büyük şehirlerinde benzin, mazot uygun olduğu için, ucuz olduğu için ve herkesin de arabası olduğu için insanlar sürekli arabayla geziyorlar. Şu an Tahran'ın havasına yukarı kısmından baksanız sisli bir şekilde bir havası var. Kereç tarafı, Tahran tarafı. Havası feci bir şekilde tozlu, dumanlı, sisli. Yani tozlu, dumanlı değil. Dikkat etseniz çok insanlar maske kullanıyorlar burada. Çünkü havası gerçekten çok kötü. Çünkü araba çok, mazot uygun, araba çok, trafik, duman bir sürü böyle. Mazot uygun olsa böyle olmaz. Arabada çok olsa, mazot uygun olsa insanın da sağlığına çok kötü bir zarar verir. Bu narların görüntüsünü sevdim ya. Biraz da nar alarım. Bizlerde bir söz var. Söylerik ki dedem yandı, dedem. Gerçekten de dedem yandı ama. Çanta iki tane, sırt çantası. Taksi yetti beni kötü yerde saldı. İkinci taksisi biniyordum. Bir sürü ıvır cıvır geldik çanta. Bayağı da yürüyorum. Buraya gitmek zorundayım çünkü bu beni annelik yapıp. Bu beni büyüdü. Bu beni annelik yapıp. Bu benim süt verip. Bu benim tek tanem. Tahran'a git, Kerece geriden dön, Pisketo'ya bul, gor, gel, yürü, al, gel, ora bora.
داشتم به خدا.
Canını yiyeyim ya nenem benim.
قربونه، خیلی خوشحال شدم. چطوری، خوبی؟
Gel gel.
گل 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 گل، من نمی‌دونم چی میگنه.
Bahçeniz de güzel ha. Gel öp.
خوش آمدید.
Canım benim ya. Git sen kabaktan git git. Otogarda çantanı açıyordum. Şuradan böyle yırtıldı. Bakak ne olacak.
همینجا.
Nenem sağ olsun ya. Eski bir makinesi var idi. Bayağı benim bu çantanı halletti. Di yaşlanmışam tikenmiyorum. 5-6 yıldır tikenmiyorum. Böyle kalıptı. Eski bir makine ha. Bayağı eski. Sağ olsun ya çantanı tikti.
تهران که اصلا نمی‌تونم. یه دوستی دارم تهرانه.
مادر تونتون میاد محبوبینا محبوبینا.
محبوب مدرسه داره، کمتر می‌تونه درساش سنگینه درسته.
بزرگ شده آره؟
آه بابا ماشاءالله.
الان چندم میره مادر؟
چهارم.
چهارم میره؟
چهارم
آره تمنای ما سوم میره مثلا.
الان
الان سوم میره. الان سوم میره.
اونم همه یک بچه رو داره. من که هرچی گفتم بیارم براش نکردم، ولی واقعا بچه یکی سخته.
سخت مادر.
تنهایی. ولی همه میگه بیاین یک اتاق بگیریم دور هم باشیم.
اونو چرا میگی؟ تمنا.
کجاست ترمینال؟ اینجاست؟ ما باید دور بزنیم بالا.
Evet, annemizi de gördük. Geldi. Sabah sağ olsun onun büyük kızının kocası küçük oğluyla beraber beni Keraj'dan Tahran'a kadar kendi arabalarında getirdi. Meyve koyuptu, tatlı koyuptu, yolda yersin, koyma göre şöyle geldik. Bir gece kaldım ama çok yoruldum abi. Yoruldum nasıl? Tahran'dan Kerec'e git, Kerec'den Tahran'a gel. Çok büyük bir iş ha, öyle böyle değil. Feci bir trafik, feci bir kalabalık. Bir sokak, bir cadde yok. En az 1000 caddenin uzuza geçiyorsun. Bu taksi yok, o taksi, o taksi yok, bu metro, metro yok, orası burası. Nihayet geldik yetiş. Otogardayım, bisikleti alıyorum. Yolculuk başlanıyor. Hazırım. Qarabala da hazır. Qarabala her türlü şartlara, mücadelelere hazır abi. Şu anda ben otogardayım. Tahran'ın 4 otogarı var burayla beraber. Batı, kuzey, güney otogarları. 4 otogarı var. Şu an biz Hazar Gölü'nün etrafına gitmeyi istiyorum. Bu otogardan otobüs yok oraya. Burası sadece Güney Azerbaycan tarafında çalışıyor. Gürcistan, Ermenistan, Türkiye, Azerbaycan, Təbriz tərəfləri, Urmiye tərəfləri ve İran'ın Kürdistan tərəflərində çalışıyor. Buradan Hazar Gölü'nün etrafına otobüs yok. Ben gerek kuzey tarafın şeyine gideyim. Kuzey tarafın otogarına gideyim. Şu anda burada bir dostumu bekliyorum. Yıllardır beraber birbirimizi görmek istiyoruz. Maalesef göremiyorduk. 6 yıldır beraber plan töküyoruz. O Türkiye'ye gelir, benim işlerim olur. O İran'da olur, ben olmuyorum. O Azerbaycan'da olur, ben olmuyorum. Bir türlü beraber buluşamıyoruz abi. Şu an bu saniye bildi ben İran'dayım ve İran turunu başlamak istiyorum. 2 hafta önce beraber planlar töktük. Şu an otobüsle otogara gelir. Bisikleti Hazar Gölü'nün etrafında bir evde şu an kalıyor. Geliyor benimle beraber gidelim oya, oradan beraber turumuzu başlayacak. Büyük ihtimal 2 ay, 3 ay, 4 ay beraber İran'ı turlayacağız. Hele gidip bakalım gelsin. Azerbaycanlıdır. Tam böyle kaliteli dostlarımdan bir tanesiydi. Nereliydi? Genceliydi evet. Bakılıydı.
Bakılı, Genceli, asliyetin tam net bilmiyorum, veli net biliyorum. Öz hemşehrim, öz memleketimin toprağından geliyor. Bayağı da kanım kaynıyor bilesinden. Çok da kaliteli bir çocuk. Gider böyle tanışalım ondan. Geliyor, yarım saate yetişiyor. Canım benim ya. Necəsən? Yaxşısan.
Necəsən?
İyiyim. Geldi, geldi. Ulan 6 yıldır birbirimizi göremiyoruz ya. 6 yıldı ya. Bittik, gel gidelim. İki tane menemen. Burada omlet adında ismi var. Yiyoruz, ondan sonra başlayacak, hadi bakalım. Şu anda Hüseyin'den ayrıldım. Hüseyin Tahran merkezinden alışveriş yapacak. Ben de diğer otogara geçiyorum. Şu an dakikalardır burada arabanı bekliyorum. Caddeden sağ taraftan sol tarafa geçemiyorum. Yani arka arkaya araba geliyor. Çok feci bir trafik, kalabalık. Burası da Azadi Meydanı. Azadi Meydanı Tahran'ın tam göbeği ve çok eski bir minare. Bayağı da büyük. Oraya kadar gidiyorum. İçerisi kütüphane. Yakınlaşalım bakalım ne var ne yok. Abi çok harika bir yer ya. Bayağı da eski, tam Şah zamanından kalıp yani eski devlette. Bayağı büyük. Bayağı da heyecanlıyım çünkü ilk defa da görüyorum bunu yakından. Bayağı böyle heyecanlıyım çünkü bayağı da eski bir minare. Eski Şah zamanından kalıp burası. Burası da kütüphane. Yolu var. İçeriye giriyor musun? Kat kat böyle buraya kadar kütüphane. Tam yarısına kadar. Buradan bir kapısı var imiş. Yok. Bir kapısı buradan. Bu taraf dışarıya çıkıyor. Buradan bir yer yok. Şuraya kadar kütüphane. Şuradan merdivenlerden iniyorsun, bilet alıyorsun. Şurada asansör var. Seni yukarıya katlara kadar götürüyor. Yukarısı dediğim gibi kütüphane. Çok güzel bir yer. İlk defa yakından gördüğüm için bayağı heyecanlıyım. Keşke bisiklet yanımda olmasaydı. Çünkü burası biraz, nasıl size söyleyeyim? Biraz tehlikeli. Nasıl tehlikeli? Uzaktan turist zannediyorlar. Euro, dolar, pasaport öyle böyle bayağı yakınlaşıyorlar insana. Ona xatir bisikleti şuraya bırakma olmaz. Güvenlik zat da çok yok. Olsa öyle bir tuvalet güvenliği var. Qutuldu, bitti. 45 dakikada yol geliyorum. Feci bir trafik. Yani bu şehirde mənə bedava ev verseler qalmayam. Gerçek söylüyorum. Bir tane meydandayım, dinleniyorum. Büyük bir kütüphanesi var. Bir tane gri cami var. Etrafında böyle bir demir kübbele gibi böyle duvarlar var. Suyumuz hava da feci sıcak burası. Güney Azerbaycan çok soğuktu, burası çok sıcak. Geceleri biraz serin oluyor. Normalde Tahran tarafları ben öyle araştırdım, çok soğuk olmuyor. Niye? Güneyle güneye yakın. Bir de araba içinde çok o kadar duman var ki nefes nefese kalıyorum. Gerçek söylüyorum. Buranın insanları bu yerin havasına alışıklar. Bir 8 kilometre daha trafik gidecek. Bu buğdayları buradaki türbeye göre yere töküyorlar. Bir sürü kuşlar geliyorlar, yiyorlar. Tam da benim şansıma kuş yok şu an.
Burası Bangladeş gibi bir yer ya. Dünyanın arabası var. Dünyanın yani böyle saniyeler, dakikalar zamanı var. Hiç anlamadım ya. Motor, motor, ooo. Yol vermiyorlar, yol, yol. Sanki 10 gündür durmadan yol geliyorum. Öyle yoruldum ha. Yani bu 20 kilometre feci yolu böyle. 1000 tane ışık, 1000 tane cadde, milyonlar motor, milyonlar araba geçiyor. Yani dakikada. Bisikleti şuraya koydum. Arka bagaja. Ön tekerini çıkarttım. Arka çantanı da sel altını çıkardığında tam yerleşiyor. Hadi bakalım Hazar Gölü'ne doğru devam. Hüseyin, ismi ne buna?
Vallahi bizler Erdək deyərik.
Erdek. Erdek yiyoruz abi. Azerbaycan tatlısı bu ha.
Ha.
Azerbaycan tatlısı. Harika.
Evet. Çox sağ ol.
Şu an bizim yolculuğumuz biraz soğuk olacak, biraz sert olacak. Eldiven alıp kış eldiveni, ayakkabı alıp kış ayakkabısı, feci bir şekilde çorap alıp, çorabın sadece fiyatı İran'da 1 milyon. Yani dediğim çok kalın tam kış çorabı. Ayakkabısı, eldivenisi, bir de çok kaliteli çorap aldığı için. Şu an niye? Çünkü biz Hazar Gölü'nden o tarafa Kürdistan tarafında feci soğuklarla gidecek. 500 kilometre civarında.
Hazırlıq yaptık.
Şimdiden hazırlığımız yapıldı. Hadi bakalım yolculuk başlıyor. Otobüsten yendik. Bisiklet şu an arabanın üzerinde. Büyük bir devasa offroad arabası. Şurada yeri var. Bisiklet arabanın üstünde dik duyup böyle. Şurada da araba var. Arabanın tavanındayız. Şuraya aynı teker gibi kilitlendi. Şuraya. Çok güzel bir araba ve çok da böyle işler için yapılar. Kendileri offroadçu, dağcı. Daldan da bir ip atacağız. Böyle bisiklet sert bir şekilde dayanır. Araba offroad arabası. Şu an bir topraklı köye gidiyor. Yani bu Hüseyin'in arkadaşları Rahim isminde bir ismi var. Arkadaşım offroad bazlı bir arabadır. Arabanın içinde canın ne istese var. Damında da bisiklet yeri var. Şu an bizim de yerimiz müsait diye burada oturduk. Hüseyin, nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla, senin bisiklet yüzünden biz böyle rahatsız.
Benim bisikletin yüzünden böyle oldu. Ha. Normalde gele biz taksiyle bu yolu gelerdik böyle. Oğlum teye, bak teye geldi ben üstüne.
Vay be.
Yol toprak. Hava da karanlık, bisiklet güçlü anlamıyorum. Bisiklet güçlü. Harika bir köye giydik. Harika bir köye. Şu anda burası karanlık ve sisli ve soğuk olduğu için feci bir sis var idi yolda. Biraz iyileşti. Yendik. Burada bir tane dostların evine gidiyor şu an. Birkaç kilo meyveden zaten aldık. Eli boş gitmiyor. Bisiklet de tavanda geliyor. Bir şekilde geldi. 45 dakika dalda sıkıştık kaldık ya. Çok güzel insanlar. Arabaya bak. Bisiklet de tavanda geliyor. Oo. Yetiştik. Kaldığımız ev burası. Bu araba çok güzel. Benim sevdiğim arabalardan bir tanesi. Offroad. Dağ taş demez, tırmanar gider. Tavanında da bisiklet yeri var. Harika yer. Hüseyin, yetiştik nihayet ha. Ulan bittik ya. Yola bak ulan, nereye gittin biz? Yağmur da yağıyor.
Tatlılarımız.
Tatlılar harika ya. Güzel gözüküyor.
Bu da İran çayı.
İran çayı. Biraz açık oluyor bu sadece.
Evet. En iyisi bu ha. Lahican çayı.
بچه‌های cycle tourist رو کاراشون مجانی انجام میده. مال چیزا، توریستا رو.